Merhaba, ben Memo Tembelçizer. Bugün size 3 tane Memo tipi çizeceğim. Utanmadan iddia ediyorum memosu, ben bir eşeğim memosu, üçüncüsü de makul koca memoşko memosu. Şimdi birincisi utanmadan iddia ediyorum memosu. Bu çok iddialı bir memo olduğu için genelde kızgın. Çünkü çok önemli şeylerden bahsediyor. Fakat kimseyi ikna edemiyor. Bu memoların niyeyse böyle uzun burunları var, yamuk yumuk. Bunun sebebini çok hatırlayamıyorum. Yani mizah dergilerinde burunlar genelde abartılı oluyor zaten ama bunun burnu fazla abartılı kaçmış. Bunlar saçları. Genelde benim tepede ve yanlarda saçlarım var ve genelde kendimi de öyle çiziyorum. Sakalları kızgın olduğu için biraz efektler çıkıyor. Kızgınlığı belirtmek için kaşlar çatık, işte ağzı aşağı doğru ve bağırıyor. Bunun dışında vücut dili de önemli. Yani bağıran bir insan böyle kasıldığı için vücudunu ona göre çiziyoruz. Yüz ifadelerinde de vücut dilinde de klasik bir takım şeyler var. Yani çok detay bir duyguyu canlandırmıyorsa ya da bir durumu canlandırmıyorsa klasiklerden faydalanıyoruz. Aslında şu bağırma şekli de biraz klasik bir duruş yani. Çok gırgır ekolü bir <laughs> vücut dili aslında şu şey. Bu çizgi ekollerinde de vücut dilleri, yani mesela Amerikan Comics çiziyorsan adam böyle bağırmaz. Yani onlarda daha farklı bir vücut dili var. Ya da manga çiziyorsa komik mangalarda mesela bir duruş var. Ben onu şey sanıyordum. Bizde nasıl patlıcan burun varsa manga adamlarında da öyle bir duruş var diye düşünüyordum. Sonra Japon filmlerinde gördüm, adamlar gerçekten öyle duruyormuş. Yani biz de aslında belki de gerçekten <laughs> bağırırken böyle duruyoruzdur. Şimdi bu iddia ediyorum memosu. Ben bir eşeğim memosu var bir de. O kızgın değil, üzgün ve bir eşek şeklinde. Ama aynı yine gözlerden başlayacağız. Bu sefer üzgün. Kaşlar bu şekilde. Yine aynı uzun ve kıvrımlı burnu var. Ama üzgün olduğu için biraz göz altları kırışmış. Bu sefer daha çapa dişli. Üstte ve kenarlarda yine aynı saçları var. Ama bu sefer daha karışık ve dağınık. Bu iddia ediyorum memosu net fikirleri olan bir insan. O yüzden tipi de biraz daha net. Ama ben bir eşeğim çok kendinden şüphe eden, tereddütte bir karakter. O yüzden saçı başı da biraz bir hayli dağınık. Eşek kulakları var.
Tüylü bir vücudu var, kuyruğu var ve ağlıyor. Makul Koca Memoşko'yu da gözlerden başlıyoruz ama bu sefer gözler biraz küçük. Niyeyse yaş ilerleyince <laughs> gözler küçüldü herhalde. Bu çünkü en son çizdiğim Memo tipi. Bunlar daha gençken çizmiştim diğerlerini. Göz altları kırışık. Büyük bir burnu var ama bu sefer bu kadar kıvrımlı değil. Aynı burnun daha düzü. Ve kızgın da değil, üzgün de değil, daha çok şaşkın. Çünkü bu bir ev hayatını sürdürmeye çalışan makul bir koca. Sakalları daha düzgün ama saçı başı yine dağınık. Ve evlilik hayatı kendisine yaramış olduğu için bayağı büyük bir göbeği var. At kuyruğu saçı var. Tablette çizmenin şöyle avantajları var. Kağıtta olmayan. Kompozisyon yanlış olduğu zaman bunu düzeltebiliyorum. Bu benim hayatımın 3 dönemi. Biraz programdan da bahsedeyim. Kontürlerde net siyah yapan bir tek bu programı bulabildim. Diğer Procreate'de falan hep bu kontürlerin kenarlarında tonlar bulunuyor. Yani o kontürü daha yumuşak gösteriyor. Fakat renk yaparken aynı alana üst üste birkaç kere farklı renk verince o kontürü yemeye başlıyor ve hatta buralarda ufak grilikler kalmaya başlıyor. O yüzden diğerlerini kullanmaktan pek hoşlanmadım. Bunu kullanıyorum. Bu da Medibang programı. Hatta bunda bir de şey de var. Böyle çizgi roman için sayfa planı da yapılabiliyor bunda. Fakat bunun da kötü tarafı CMYK renk yok. Bunda RGB üzerinden rengi şey yapmaya çalışıyorum. Genelde bunu siyah beyazını burada yapıp rengini bilgisayara aktarıp bilgisayarda devam ediyorum. Ama şimdi burada yapacağım olabildiği kadar. RGB'den doğru rengi bulabilmek biraz zor oluyor. Ten rengini böyle bir sarımsı turuncumsu bir renk yapıyoruz. Ay, bazen böyle oluyor. Dudaklar tenden biraz daha koyu. İş ne kadar geciktiyse ve ne kadar acelem varsa o kadar çok kaçak oluyor ve renklerken geciken iş daha da çok <laughs> gecikiyor.
Bilgisayarda bu işler bir yandan diğer elle kısa yolları olduğu için klavyeden çok hızlı oluyor da tablette her yere tıklamak için uzan koştur biraz zor. Yani kağıdın en büyük avantajı şey, her zaman bütünü görüyorsun. Bütün kağıdı görüyorsun. Kompozisyonu daha iyi oturtuyorsun. Dijitalde kağıdın bütününü göremiyorsun. Çok yaklaştırıp gereksiz detaya girme riski var. Yamuk çizme riski var bütününü göremediğin için ama bunları da çok kolay düzeltebildiğin için telafi edebiliyorsun. Biraz işini uzatıyor o açıdan aslında. Ama şey yani kağıda çizmenin çok doğal bir hissi var. Yani bu cama çizmek, pencereye <laughs> çizme hissi insanı biraz rahatsız ediyor. Alışması zor oluyor. Alıştıktan sonra da kağıda dönünce aslında oh be diyorsun yani. Çünkü kağıt şeyi tutuyor, kalemi tutuyor, kalemin ucunu. Cam tutmuyor. O çok kötü bir şey. Bir de şey de var. Mesela burada şeye dikkat etmek gerekiyor. Bu cam kaydığı için böyle hızlı hamlelerde kalemin ucunu kağıt gibi durdurmadığı için diyelim böyle ilk vuruşlarda şöyle mesela yani şöyle şeyler oluyor yani ilk hamlede ya da hamleyi bitirdik sonunda yani tek çizgilerin başında ve sonunda tırnaklar oluşuyor yani. İnsan onu konsantre olup yapmamak için çaba sarf edip engelleyebiliyor ama iş rutine girdiği zaman bir yerden sonra bırakıyorsun böyle gitsin diye. O da biraz çizginin tadını bozabiliyor. Sonlara doğru iş burada da iyice sallamışım. Evet, 3 tane Memo tipimiz böyle. İşimiz bitince bitmeden atmak psikolojik açıdan çok iyi değil. <laughs> Bittiğine karar verdikten sonra imzamızı atıyoruz. İmza da yamuk oldu. O yüzden o dijitalin avantajlarını kullanarak <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. Finito. Bitti mi? <laughs>